Öğretme, okuldan çıktım da gel. Anneler de babalar gibi merak eder mi bilmiyorum ama. Ali, okula gitmezsem annem çok güzel merak eder demişti de onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen sağ elimde sarımsak, sol elimde soğan dedirte dedirte öğretti sağımı solumu. Ben biliyorum artık annem Sağım neresi, solun neresi. ...ağrıyan yanımın neresi olduğumu şimdi iyi biliyorum anne. Hani geçen geldiğimde şuram acıyor işte, şuram demiştim de... ...bir türlü söyleyememiştim ya acıyan yanıma anne. Bak şimdi söylüyorum. Şuram işte. Sol yanım çok acıyor anne. Hem de her gün acıyor, her gün. Bir sabah annesi Ayşe'nin saçlarını örmüştü. Elinden tutup okula getirdi. Yakası da danteldi. Zil çalınca öptü. Hadi yavrum sınıfa dedi. Ben de ağladım. Ağladım. Hiç de utanmadım. Öğretmen ne oldu dedi. Düştüm. Dizim acıyor Yalan söyledim anne. Dizim acımıyordu. Ama sol yanım çok acıyordu anne. Bugün ben de saçım örüksün istedim. Babam öldü ama onunki gibi olmadı. Ben yaka istedim. Babam ben bilmem ki kızım dedi. E bari okula sen götür dedim. Kızım iş dedi. Ben de bana ne dedim ağladım. Kızım ekmek babam. Sustum ama okula giderken yine ağladım annem. Bir de sol yolum yine çok acıdaydı. Herkesin çorapları bembeyaz. Benimkiler kri gibi. Zeynep, annem beyazlara renkli çamaşır katmadan yıkıyormuştu. Işte. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? <laughs> Babam her gün domates, peynir koyuyor beslenme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama... ...arkadaşlarım her gün kurabiye, börek, pasta getiriyor. Biliyorum. Babam pasta yapmasını bilmez anne, hava kararıyor. Ben gideyim anne, babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldi. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür biliyorum. Kim bozuyor toprağını, çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne, ne olur ne olur toprağına el sürdürme. Eve gidince aklıma geliyor. Bir de bunun için ağlıyorum anne. Bak, bak kavanoz yanımda. Toprağından bir avuç daha alayım. Biliyor musun anne? Her gelişimde aldığım topraklarını şu kavanozda biriktirdim. Üzerine de resmini yapıştırıp boşucuma koydum. Her sabah onu öpüyorum, kokluyorum. Kimseye söylemem ama anne. Bazen de konuşuyorum onunla yapayım? Seni çok özlüyorum anne. Unutmadan öğretmen yarın aynı anlatan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben babama yazdıracağım. Öğretmen anlarsa çok kızarım. o da ne? mısın? Ben seni hiç görmedim ki. Neyi? Nasıl anlatacağım anne? Senin adın geçince sol yanım acıyor ben. Hiçbir şey yutamıyorum. Bazen de dayanamayıp ağlıyorum. Kağıda da böyle yazamam yani. Ben gidiyorum anne. Toprağını öpeyim. Sen de rüyama gel beni öp. Ama mutlaka gel anne. Sen rüyam